Burası Defne Bahçesi. Zaferler'de bir defne bahçesi. Birazdan içini gezip içini de biraz daha göstereceğiz. Şöyle defne yani. Ne, neyi dedin?
İnanıyorum.
Bakış açımız önemli mi sence?
Yani tabii ki e, biz nasıl bir enerji yayarsak o enerjiye kilitleniyoruz bence.
Evet.
Atıyorum siz bir araba almak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Önce araba almak için bir para biriktireceksiniz. Önce o hedef, hedefe kilitleniyoruz ve o hedef bizi amacımıza ulaştırıyor.
Evet. Şey, şey söyleyeceğim.
Hep böyle.
Önce e, hayalini kuruyoruz.
E, aynen.
Sonra
Onu e, enerjisel olarak kendimizde olumlayıp mantığımızda inanıp e, evrendeki enerji de bizi e, hedefimize kitleyip sonsuz güçte bize onu veriyor diyorum ben.
evet.
Bir dilek diyorum.
Teşekkür.
<laughs>
<laughs> Bu arada renkler de aynıymış ya. Kırmızı.
Kırmızı kırmızı.
Ben boğa bur.
Kırmızı da güzeldir.
Ha, boğa burcuyum ya.
<laughs>
Kırmızıyı çok severim.
Evet.
Kırmızı benim enerjimi yükseltir. Her zaman enerjik gösterir.
Hı hı.
Evet e, Nigar Hanım.
Evet.
E, sizin defne bahçesini biraz gezelim. Hem anlatın hem de gezelim bence. Ufak ufak.
Tamam.
O filmlerde yaparlar ya, böyle hafif hafif gezerler.
Yap. Hı hı. Aynen.
Oradan buradan sohbet ederler.
Hı hı.
E, film gibi yapalım. Küçük bir baksana.
Olur. Öyle olsun. <laughs>
Zafer, evet sevgili dostlar, Zaferler'deyiz.
Hı hı.
Muğla Köyceğiz.
Tam, tam zaferler.
Z- ha.
Ve dövüşmeden bitişi.
Evet. Muğla Köy Muğla Köyceğiz'deyiz. Muğla Köyceğiz Zaferler Mahallesi'ndeyiz. Zaferler Mahallesi'nde e, defne bahçesi, aromatik e, bitkilerinin olduğu bir bahçe.
Bitkiler. Hı hı.
Nigar Hanım'ın burayla ilgili hikayeleri var. Bir de burayı bize anlatacak. E, son hani yaz da geliyor zaten. Böyle bir bahçeye e, hem ihtiyacımız var, ihtiyacımızın yanında bilgisine de ihtiyacımız var. Çünkü şimdi e, sez, e, yaz gelirken, bahar gelirken her yerde bir hareketlenme var. E, insan ruhunda, hayatta, yaşamda, sokakta her yerde bir e, şey var.
Kesinlikle. Ee, hı, yok estağfurullah.
Ben siz konuşun daha çok. Ben hep çok konuşurum.
Dinlenmek için de nasıl bir ortam isteriz? Ee, hele çok sıkıldıysak e, mis kokulu e, bitkilerin e, kokularından yararlanmak, şifalarından yararlanmak gibi. İşte öyle bir yer zamanda bu kuş seslerinin içinde bu bahçe bize şifa gibi geliyor. Ee, ben bu bahçeyi aldığımda e, narenciye bahçesiydi burası. Narinci e, zirai ilaçlarla, gübrelemelerle oluştu olan bir meyve. Ben buna karşı çıktım. Doğal olarak doğada olan bir şey yok mu diye düşündüm. Etrafı incelediğimde sığla ağaçları ve defne ağaçlarının olduğunu gördüm. Ona göre kendimde, beynimde önce bir proje geliştirdim. Biraz önce söyledim. Önce beyninizde geliştiriyorsunuz.
Evet.
Sonra ilçe tarıma gidiyorsunuz. Fikrinizi beyan ediyorsunuz. Onlar da olumlu buldular. Ee, narince bahçesini e, kaldırıp defne diktim. Defne nedir? Defne aromatik bir bitkidir. Hem bir ağaçtır hem çalımsı bir bitkidir. Eğer bunun e, şey e, tohumlarından yararlanmak istersek ağaç olarak büyütürüz. E, tamamen e, Yapraklarından ve e, gövdesinden yararlanmak istersek her beş yılda bir kesip çalımsı haline getirip etrafı biraz daha genişler, daha büyük çapa ulaşır. O da ticari açıdan bize gelir kaynağı olmuş olur. Defne hem e, tıbbi bitki hem e, aromatik bitki, kozmetikte kullanılan bir ürün. E, mesela şöyle diyelim, saçımıza çok faydalı. Yalçın Bey, size kesinlikle öneriyorum.
Evet. <laughs>
E, deneyin, deneyin, bir on beş gün deneyin.
Evet. Yağını mı deneyeceğiz bunun?
Hayır, sadece çayını deniyoruz ve e, içtiğimiz çaydan kalanları da e, saç diplerimize şey yaptığımızda, masaj yaptığımızda e, ben kendim şahidim.
Evet.
Benim şu an saçım e, boya değildir. Defne'nin doğal boyasıdır.
Vay.
Ben boya kullanmıyorum. E, bazı ürünlerle karış, yardımcı e, şey, diğer bitkilerle karıştırdığımızda böyle bir renk oluyor.
Şeyi soracağım. Normalde mesela saçını boyatmak istesen saç boyası kaç lira? beş yüz vardır herhalde şimdi.
Kesinlikle.
Yani şimdi onu defne...
Ve ondaki o zararlı maddeleri de tenimizden alıyoruz kafamıza.
Evet, tabii, evet.
Ama defne gibi, e, karabaş gibi diğer bitkilerimiz bizim boya işlemini yapıyor aslında.
Evet.
Ne varsa doğada var. Zaten Muğla'nın e, yöresindeki annelerimiz eskiden beri bu konuda şifacılıkla ilgili çok bilgi, e, deneyimleri vardır. Bunları siz de biliyorsunuzdur. Mesela biz bir kantaron yağından diz ağrısı merhemi yaparız. Bir defne yağından e, ayaklarımız, dizlerimizdeki menisküsü ameliyat olmadan geçiririz. Bu bilgilere sahibizdir hep ileriden bu yana. Daha sonra bunun eğitimini de alınca daha geniş bilgilere sahip oldukça defne harbi bir defne diyorsun yani.
Evet.
Hazine diyorsun. <laughs>
Evet sevgili dostlar. Şimdi Nigar Hanım aslında bu bahçeyi şöyle ben size bahçe ne bahçesi var burada ama asıl yaptığı iş kremler yapıyor. Mucit gibi bir şey diyelim. Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi aslında ondan biraz bahseder misiniz? E, yaptığınız işlerle ilgili.
Aslında mucit olan bitkiler, Yalçın Bey.
Evet.
Bitkileri doğru kullanmak.
Evet.
E, doğru kullandığımızda bitki kendi başına e, bir mucit oluyor. Ben ailemde ilk başta e, bu projeyi yapıp e, devlet kabul edip bana fidan desteği verdiğinde aynı zamanda aromatik e, çalışmaların içinde de bizi götürdüler. Siz bu ürünlerden neler yapabilirsiniz diye. Biz ilk başta kendi başımıza bildiğimiz, ailemizden öğrendiğimiz çok küçük şeyler biliyorduk ama bunun daha e, ilerisinin olduğunu gördük. Ve düşünün e, Kılcal damar tıkanmasında, kulaklardaki kılcal damar tıkanmasında tıp şu an hiçbir şey yapamayıp depresyon ilacı veriyor.
Evet.
Üniversitede üniversitede koşmuşlar. Ben o kişiye sadece cilt bakım kremi yapmışım. Açılmış damarlar rahatsızlığı geçtikten sonra doktora gidiyor. Doktor diyor ki ne yaptıysanız devam edin, iyileşmişsiniz. Bunun gibi mucizevi e, şeylerle dün daha dün bile karşılaştım aynı olayla da gelip teşekkür ediyorlar. Dizimde menisküs için kullanmış olduğum krem krem bitmeden menisküsüm geçti, çok rahatım diyor. Sakın dedim vazgeçme, o krem bitinceye kadar devam et. Bunun gibi yani eğer biz ürünleri e, nasıl e, daha şifalı hale getirebileceğimizi bilebilirsek ürünler bizim en doğal, en yakın dostumuz oluyorlar. Ürünler demeyelim, bitkiler.
Evet, bitkiler, evet. Ya yaşamda araştırmacı olmak lazım.
Kesinlikle.
Ee, yan gel yat olmaması lazım. E çünkü adam herkes gidiyorlar e, eczaneler.
Hep mücadele. Hı hı.
Onlar da tabii ki işlerini yapıyorlar doğal olarak. Her şeyi alıyorlar orada.
Kesinlikle.
İçinde ne kadar ne oldu, ne var ne yok hiç bakmıyorlar.
Hı hı. Yani illaki bir kimyasal var.
Yani insanoğlu, evet.
Her ilacın prospektüsünde yüzde yüz on on beş tane yan tesiri var. Ama nedir? Biz bunu bile bile alıyoruz.
Türkçesi ben şöyle diyorum aslında. Tembellik çağımızın ciddi problemi. Tembel olmayalım, araştıralım, hareket edelim, action. Yani e, ya tembellik, bu işin hep tembellik işte. Adam hiçbir şey yapmıyor, bir şey.
Kesinlikle oraya bağlanıyor.
Ha, ha, dok gidiyor doktora, diyor ki ben diyor şöyle şöyle diyor veya hiçbir şeysi yokken gidiyor, alıyor üç tane e, antibiyotik, yutuyor onları.
Evet, hazır almaya bağlanıyor. Hı.
Var olan sağlığını bile yok ediyor.
Yalçın Bey, bizim krem derslerimize bazı doktor arkadaşlarımız geliyordu. Biz onlara buyurun hocam dediğimiz zaman estağfurullah diyorlardı. Biz doktoruz, ilaç, hazır ilacı yazarız da siz bunu yapıyorsunuz diyorlardı. Biz bir tane yanık kremi yapması bilmiyoruz. Onların eğitimi o, o, o şeyde değil, yönde değil.
Evet.
Onlar hazır eczanedeki ilacı yazıp size veriyorlar. Onlar o ilacın içinde ne olduğunu sadece yüzeysel olarak bilebilirler.
Evet.
Onu yapmadılar. Ama biz elimizde yaptığımız zeytinyağının ne iş yaptığını biliyoruz. Ee, defnenin e, yaprağının ya da e, tohumunun hangi e, yerlerde kullanmamız gerektiğini biliyoruz. E, bunu da doğru birleştirdiğimizde mesela saç çıkarır demiştim ya biraz önce.
Evet.
Ne yapıyor? E, antioksidan özelliğiyle e, ölü hücreleri canlandırıp e, o zehri at, atmamızı sağlayıp hücremizi tekrar yenileyerekten saçımız çıkıyor. Tamam, bir saç ekimi olmuş olabilir ve siz sakın üstünüze alınmayın <laughs> Bey.
Estağfurullah. <laughs>
O da e, kolay bir tekniktir de bunu kendi kendine eğer doğada yapabilen bitkilerimiz varsa denemekten ne kaybederiz ki doğal olanını?
Kesinlikle diyorum. E, Defne e, tarihi çok geç, geçmiş.
Evet.
Yani milattan önceden, yani milattan beri var diyelim. Önceye git, geri, geri gitmeyelim fazla.
Hı hı.
E, işte ben de daha önce okumuştum. E, zamanında e, yastık, o şey krallar yastık olarak kullanıyorlarmış. Odalarında e, birçok yere koyup onu içerinin havasını temizletmek için e, dezenfektan olarak kullanıyorlarmış.
Dezenfektan. Hı hı.
Yani defne her defne çok faydalı bir şey yani. E, bizim faydalı dememiz çok hafif kalır aslında onun yanında.
Kesinlikle. Aslında öyle. Hı hı.
<laughs>
Şeyde mesela kullanıldı dezenfektan olarak e, kolonyaları üretildi e, bu pandemi döneminde ve çok faydası görüldü.
Evet.
Evde kaynayan suyun içine attığımızda oda temizliğinde gribal enfeksiyon bile bir diğer kişiye geçmez defneyi kullandığımızda. Aynı zamanda arıların içerisinde bakterileri öldürmek için de kullanıyoruz. Bir de buranın özelliği, biraz önce de sizinle konuştuk ama tabii bunu seyircilerimiz bilmiyor. Ee, su, yeraltı suyumuz burada çok yakın. Yakın olduğu için e, sivrisinek gibi haşerelerin oluşmasına e, e, ortam hazırlıyor o sulak olması.
Engelliyor.
Fakat defne bunu engelliyor. Yani burada yan taraftaki narenciye bahçelerimizi biz bu defne sayesinde Aksinek, e, Akdeniz sineğinden de korumuş oluyoruz. Doğayı da temizlemiş oluyoruz. E bunların e, tohumlarıyla da yine doğadaki birçok <laughs> kuş gibi diğer e, hayvanlara da yardımcı olmuş oluyoruz. Üremelerine yardımcı olmuş oluyoruz. Defne her şeyiyle mükemmel.
<laughs> Yine bir, bir kere daha <laughs> yine defne diyelim.
Yine defne. <laughs>
Şey soracağım. E, sizde defne yağı var mı?
Hı hı. Defne, evet, e, yaprağından çıkarılmış defne yağımız var.
Var mı?
E, ben bu e, bahçemi e, yaprağını kullandığım için tohum oluşmasına izin vermiyorum. Tohum olması için biraz önce de söylemiştim, ağaç olması gerekiyor.
Evet, evet.
E, tohumundan yağımız yok ama yaprağından damıtma yağımız var.
Evet. Size Instagram hesabınız nedir?
Benim Instagram hesabım Nigar Ölemez ballarıdır da <laughs> çok da net.
He, Nigar, Nigar Ölemez balları.
Aynı.
Ölemez.
Evet.
Bu ölemez bir kere daha işleyelim istersen. Geçen videoda işlemiştik ölemez.
İşleyelim.
Çünkü gerçekten Köyceğiz için çok önemli bir Ölemez Dağı var burada.
Hı hı.
Hikayesi e, yazsan kitap olur. E, Ölemez Dağı, ölemez.
Kesinlikle.
Neden e, o kadar e, doğasıyla, havasıyla e, insanlar ölemiyorlarmış. Uzun yıllar yaşıyormuş. Onun yine bir küçük de olsa hikayesini bu videoda da alalım.
Şifalı. Alalım.
Ölemez burası için önemli bir yer.
<laughs> Evet, o gördüğümüz e, yukarıdaki dağımız oluyor. E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insanlar o dağa yerleşmişler. Hayvancılık yapılıyormuş. Ondan önce de milattan önce, milattan sonra diyelim, Sultanlar, padişahlar yaşıyormuş. Kalelerimiz falan var oralarda, gezdiyseniz görmüşsünüzdür.
Evet.
Ee, oradaki sular şifalı. Orada zeytin ağaçlarımızdan elde ettiğimiz yağlar şifalı. E, bal ormanı var aynı zamanda, çam, çam ağaçlarının olduğu yer, e, çamlarda bal var. Ballarımız şifalı. Sonuç olarak daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Ölemez olmuş orada yaşayanlar.
<laughs> Sevgili dostlar, zaten e, Köyceğiz Sultaniye kaplıcaları birçok dünya çapındaki birçok ünlünün uğrak yeri zaten.
<laughs> Zor ölürlermiş. Çok faydalı.
Tabi onlar kaçak geliyorlar, hiç söylemiyorlar, basın falan bilsin istemiyorlar yani. İşte Rakat, e, birçok, Rakatsın değil de başka bir tane daha ufak boylu bir tane kelebekte oynayan bir adam vardı ya, ufak boylu bir adam vardı.
Hı hı.
O gelmişti bir ara, öyle söylemişlerdi. Birçok ünlü geliyor oraya, orada şifa bulup gidiyor. Orası da Ölemez Dağı'ndan gelen e, kaplıca suyu zaten.
Aynen.
E, öyle bir yer orası da.
Hı hı.
E, işte Zaferler'deyiz. E, Defne bahçesindeyiz. Aromatik bitkiler bahçesi burası.
Hı.
Size biraz biraz da yürüyelim, size şuraları gösterelim. Çünkü niye biliyor musun?
Tabii ki.
Bu bahçe gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Burada otları bilene şey yapmıyorsunuz, e, kopartmıyorsunuz ya da ilaç vermiyorsunuz.
Evet. Vermiyoruz. Doğaya bırakıyoruz ve gördüğünüz üzere arılarımız da içerisinde ayaklarındaki polenler.
Evet. Evet. Şöyle yapalım. Dur da gösterelim. Şöyle arı yapalım bir tane arımızı.
Hı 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 hı.
Burada ne güzel arılar var şöyle.
Zaten biz sustuğumuzda doğa kendi kendine konuşuyor şu anda. Doğa ne diyor Yalçın Bey şu an bak.
Evet.
Arı, arıların sesi var, bal var diyor.
Sus. <laughs>
Değil mi? <laughs>
Doğa ne diyor biliyor musun? Sen sus, biz konuşalım diyor.
Aynen öyle diyor aslında.
<laughs>
<laughs> Evet. Biz yaparız diyor. Zaten sistem her şeyi ayarlamış.
Evet.
Ee, Yüce Allah e, sistemi öyle güzel ayarlamış ki işte biz bunları e, bize korumak düşüyor bu sistemi.
Evet.
E, bozmak değil de korumak. Amacımız bu inşallah.
Evet sevgili dostlar, bugün Zaferlere gelesiye kadar motorumla geldim. Sağlı sollu e, portakal ağaçları ve e, çiçek açmışlar. E, sanki parfüm şişelerini kırmışlar. Her yer parfüm gibi kokuyor.
Aynen.
Ya Allah'ın bir takdiri. E, böyle bir güzel, öyle güzel anlatılması mümkün değil. Hani anlatmak istesen bunu anlatamazsın. O kadar güzel ki buraya geldik.
Evet.
Burada sabahları ve akşamları koku oluyor değil mi? Yani şimdi pek yok ama sabah, yani burası sabah gelmek lazım buraya.
Kesinlikle o çiğ kokusuyla. Hı hı.
Sabah o kokuyu almak lazım. Defne e, çiçeği kokusu gerçekten e, güzeldir büyük bir ihtimalle.
Kokusu. Hı hı. Sinirsel hastalıklarda sakinleştirici etkisi var o kokunun.
Evet.
Ee, kemik iskelet yapımızda da çayının e, kemiklerimizi güçlendirdiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır.
Evet.
Yani e, tamamen bu bahçede insan kendi kendini isterse yenileyebilir diyorum ben.
Evet.
Kendi kendini iyileştirebilir diyorum. Zaten bütün hastalıklar stresten kaynaklanmıyor mu Yalçın Bey?
Evet. Evet.
Ee, Doktorlara tabii ki gideceğiz de depresyon ilaçlarını kullandığımızda vücudumuza almış olduğumuz o toksinler, e, yani beynimiz belki biraz rahatlar, uyuyabiliriz ama vücuda ver bıraktığı hasarlarla iki kat hastalanıyoruz. Ama böyle bir ortamda bitkilerle şifalandığımızda sanki yeni baştan yenilenmişiz gibi oluyoruz. Ki deneyin, görün arkadaşlar.
Yani ben de şöyle diyorum sevgili dostlar. E, ne varsa doğada var. Allahu Teala, Allahu Teala her şeyin şifasını vermiş.
Kesinlikle. Hı hı. Vermiş.
Vermiş. Her evet.
Hepsini bizim için vermiş.
Ama görmek istemezsen onun hiçbirisini görmüyorsun.
Evet.
Ee, doğada her bütün hasta her şeyin şifası var aslında.
Var.
Ama sen denyoluk yapıp da gider de abuk subuk şeyler kullanırsan o kendi kendini bitiriyorsun.
Bitiriyorsun. Daha fazla bitiriyorsun.
Evet.
Bir yerleri yapayım derken daha fazla tahribata uğruyoruz.
Evet.
Bizim atalarımız mesela, benim babaannem yüz on yaşında e, vefat etti.
Evet.
Ve hiç kimseye muhtaç olmadan kendi kendine ömrü sonlandı.
Evet.
Yatalak olup sadece iki gün yattı. yüz on yaşındaki bir insan. Ama neydi? Ben ondan çok şey öğrendim. Şimdi şimdi kavruyorum yalnız. O dönemlerde yaşımız küçük olduğu için tam anlamıyla bilemiyorduk. Her bitkiden e, ya akrep soksa yanına gelirlerdi. Derlerdi ki e, Fatma Hanım şunu oku, akrebin zehri gitsin. Harbi böyle bir e, şey var e, Yalçın Bey. Böyle bir tedavi sistemi var.
Var tabii, olmaz mı? Olmaz mı? Ama şimdi ne oldu? Şimdi hiç kimse bir şey yapmak istemiyor.
Hı hı.
Tembellik e, had safhada, araştırma yok, hiçbir şey yok. Yediğine içtiğine bile kimse dikkat etmiyor.
Aynen öyleyiz.
Hiçbir şeye dikkat etmiyorlar ama
Hı hı. Araştırmıyoruz, doğru söylüyorsunuz ve e,
araş. Evet. Evet.
şey tüketen bir insan olduk.
Ya bilinçsizce, şuursuzca yaşayan bir toplum haline geldik.
Tembel birileri olduk, bilinçsizdik, evet. Elimizdeki değerlerin farkına varamıyoruz.
Evet. Evet sevgili dostlar, Muğla Köyceğiz Zaferler'de Defne Bahçesi, aromatik bitkiler bitkiler bahçesi burası. Arı sesleri zaten her şeyi gösteriyor. Devam edelim birazcık daha. Defne de ille de defne diyoruz. Defne diyoruz. Bir daha defne.
Evet.
<laughs> Evet, evet.
Hazine demek istiyoruz yani defnenin Türkçedeki açıklaması hazinedir ya.
Öyle mi? Defne öyle mi Hazine?
Tabii hazine.
Hı.
Orada mesela derler ki işte o türbede defin, defne var mesela, atıyorum.
Evet.
Yani hazine var anlamında.
Ha. Bak, bak.
Harbi defnenin içinde hazine var.
Define diyorlar ama defne gibi.
Evet.
Vay be, onu bilmiyordum bak ya.
<laughs>
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz ya.
Bizim için yaratılmış, yaratılmış bir hazine.
Evet. Şöyle yapayım bak şunu şöyle. Of mis gibi ya. Onun kokusu çok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu neden böyle yaptınız acaba?
Bu neden böyle yaptık?
Dur.
Ee, şeyler çok yükselecek, büyüyecek.
He.
Biz burada ilaç da kullanmak istemediğimiz için böyle bir deney yaptık. Ee, karton kağıtlarla kapatıp ot güneşi görmeyince ölsün düşüncesi oldu ve kartonlar da zaten toprakla e, uyum sağladığı için, naylon olmadığı için toprağa hiçbir zararı yok.
Ölüyor. Ha.
Yani burada e, bahçeyi kendi bitkileriyle gübreliyoruz anlamında.
Evet. Bir yerde Ar-Ge çalışması, deneme yanılma gibi oluyor.
<laughs> Aynen, <laughs> aynen öyle bir çalışmamız var.
Evet. Evet, Defne bahçesindeyiz.